Evet. Damlama sulama sistemi yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler neler? Onları kendimizce aldık. Daha önce yaptım mı yapmadım. Ama şöyle bir proje olarak şöyle deneme yaptım. Yani bir hortum gerekli. Hortum üzerine böyle kesip şekiller verebiliyoruz. Ondan sonra neler mi lazım? İşte hortumla aparatlar var. Böyle yön verebilmek için, yol verebilmek için L şeklinde aparat, T şeklinde aparat, eklemek için aparat, bir de belirli yerlerden keseceğimiz suyu keselim istediğimiz yere vanalar koyacağız. Bu şekilde sabitlemek için sabitleme şeyleri var. Kazıkları. Bunlar o hortumu geçirdikten sonra kilitlenme özelliği var. Ondan sonra şöyle bir 400 metre delikli hortum aldık. Hortumumuz şu şekilde, özellikleri. Bilmiyoruz, ilk defa yapacağız. Sizlerle paylaşacağım bunu. 400 metre hortum. Ana hat olarak deliksiz bir hortum lazım. Hortumlar üzerinden götürüp öyle düşünüyorum. Bunun üzerinden böyle bir sistem yapacağız. Parçalar bunlar. Bu 400 metre hortumu delikli olanı 170 liraya aldım. Parçalar ne kadar? Vanalar kaçtan hat verecekseniz, istediğin yerde kesmek istediğiniz yere, sulamak istemediğiniz yerler için önemli bu vanalar. İstersen bir iki hat yapıp iki tane alırsınız. Ben 10 tane aldım. Tanesi 1,5 lira. Şu T'ler çok işimize yarayabilir. Çünkü bir yerden verip iki hat verebiliyorsunuz. Bu şeklinde 50'şer kuruş bu diğer parçalar. Şöyle L. Ondan sonra şu kör tıp oluyor. Kör tıpanın bir değişiği çıkmış. Şu buradan hortumunu sokup çevirip tekrar buradan çıkarıyorsun. Büküp bağlama, yani bu böyle bir şekilde kör tıpa. Malzememiz bunlar. Kazıkları plastik olduğu için ben şöyle bir şey yapacağım. Deleceğim toprağa. Böyle çekiçle vurmak için biraz önce bir delik açmış olacağım. Ondan sonra kazıkları sokacağım. Düşüncem bu.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Parçalar bunlar. Yerimiz bu. Suyu bahçede evin kenarına suyumuz var. Bahçe sulamak için. Vana koymuşlar. Buradan tesisatı yapacağız. Önce şu düşüncem buradan bir delik açıp içeriden vermek, kapağı kapatayım diye. Şuradan bir delik açacağım. Şöyle getirip kenardan T gösterdim, parça T'den bir sağa bir sola bir arka bahçeye bir bu tarafa hat vereceğim. Başlarına birer tane musluk koyacağım. Önce şu toprağını düzeltmem lazım. Onu düzelteceğim. Şimdi damlama borularını nasıl takıyoruz onu göstereceğiz. Bu damlama hortumu. Bu özelliği çapı 16 milimetre çaplı hortum. Bir, şu kalınlık et kalınlığı diyorlar. 1 milimetre. Onun 0.9 0.8 olanları var zannedersem. Bizim aldığımız. Böyle her 20 santimde böyle hortumda delikler var. Yani böyle ikişer ikişer delikler açmışlar. Kullanacağımız hortum bu. Bu göstermek için ben size parçaları daha önceki şeyde göstermiştim. Böyle parçalarımız bunlar T, L şeklinde. L şuraya da bir tane kalmıştı. Onu göstermek için sakladım. Şöyle bir tane L'miz bu. Şimdi bunlarla istediğimiz şekli bu borulara bahçemizde yapabiliyoruz. Mesela buradan şöyle takış şekli bu. Bunu böyle taktık. Döndürüyoruz. Mesela bu şekilde iyice geçirsem böyle oluyor. Ondan sonra bu şekilde haricinde mesela iki parçayı istediğimiz gibi kesmemize yarıyor mesela. Ne yapıyorsun? İki parçayı düz bir parça. Yani kestin. Bu parça kullanılmaz diye bir şey yok. Düz bir parça oluyor. Şöyle. Ondan sonra ne var? Bitti işin şeyde damlamada şöyle bir kör tıpayla iş bitirebiliyorsunuz. Ondan sonra kör tıpanın bir değişik şekli var. Böyle bir şekil. Böyle ben bu bazı şeylerde daha kullanışlı geliyor. Bunu kıvırıyorsunuz. Şu şekilde. Bunu kıvırıp niye öteki bir daha mantıklı gibi gelebilir ama şimdi şöyle böyle çekiyorsunuz. Kazık falan çaktığı zaman takmak açısından bu kör tıpa böyle daha güzel oluyor. O sabitte kalıyor. Bağlama bilmeme sıkıntılar oluşturuyor. Yani bu kör tıpa Şöyle. Yani ikisi de kullanılır. Bu da böyle bir halka şeklinde bir kör tıpa. Bir de bunlarla şekil verdiğimiz T. Şöyle takalım. Ya da böyle takıp buradan ayrı bir hat verebiliyorsunuz. Mesela şöyle. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani gösteriyorum ki bahçeye bu şekilde uygulayacaksınız. Yani tamamen bahçeye şekil vermek sizin şu parçalarla mevcut. İstediğiniz yere de suyun bazı yere verilmesini istemiyorsunuz. Kesmek istediğiniz yerlere şöyle çeşme musluk koyuyorsunuz. Şöyle. Bu şekilde. Mesela bu tarafa gidişini engelleyebiliyorsunuz. Ondan önce mesela şurada bir T açar. Vanadan önce. Burada keser, burada bu tarafa gitmesini istemezsiniz ama bu tarafa gelmesini isteyebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Yani damlama sistemi, boruların kullanımı bu. Şimdi sistemi kurdum ben. Şu parçayı normal bahçedeki sulama şeyine A101'e gelmiş. Ben bunu böyle yapmayacaktım. Normalde tek hat üzerinden burada şu vanalarla yönlendirecektim. Şunu alınca bunun üzerinden yaptım. İkili. Bu ön tarafa şeyi. Bu normal elle sulamak için böyle devam eden bir hortum. Oradan geliyor. Burada istediğim gibi devam edeceğim. Hatlar vereceğim. Bir şey bıraktım. Arkaya gelince işte sistemi orada bitirdim. Böyle geliyor arkaya giden arka bahçeye. Böyle ana hat. Bir tane normal bildiğimiz hortumdan ana hat deliksiz. Böyle gidiyoruz. Şöyle şu şekilde gidiyorsunuz. Böyle. Geliyorsunuz. Buraya bir vana koymuşum. Burada bir 5 bölü 5 tane şu şekilde bitirdim ben. Böyle görebiliyorsunuz. O vana buraya kadar suluyor. Şurada bir vana daha açtım. Yine bakın gelen borudan bu şekilde veriyorum. Buradan da yaklaşık şuraya kadar şu 6-7 sıra böyle 8 sıra şeye geliyor. Bitirmişim burada. Körtepe. Yine bir vana. Yine böyle ana hat yine geliyor. Buradan bir vana. Geliyorsunuz şuraya. Bakın burada iki vana. Biri şuradaki çilek bilmem ne çok suları isteyen yere bir ayrı bir vana. Bir de burası. Bu şekilde Sistemi biz bitirdik. Bitirdim. Şöyle bir şeyler yaptım ayrıca. Şimdi burayı bir yürüme alanı düşündüğüm için şuralardaki şeylerin boşalttığını düşündüm. Bantladım. Bantla yaptım. Koydum. Bakın köşelere kırılmasın diye L koydum. Buralara yola akmasın diye sadece damlama mantığı diplerinde o delikler bu şekilde bantlama yaptık. Bu ıslaklıklar bantlamadan önce kalan şeyler bir dahakine olmayacak. Yani sadece kökler. Bu şekilde gidiyor. Bakın. Şurada T şeklinde görüyorsunuz. Kullanmışım. Aradaki buralara gerekmiyor. Gerekmiyor. Bu şekilde sulama bakın. Burada dipte 1, 2 buraya yeter. Hemen hemen her köke 2 tane şey yetiyor. Bu şekilde bitirdik bahçemizi. Ön tarafı ise yeşil alan yaptığımız için buraya hortum, o bir tane bıraktığımız hortumla şöyle fıskiye sistemi. Buna bağlıyoruz. İstediğimiz yere koyuyoruz. Bu şekilde yani damlama buraya kullanmadım. Evin ön tarafı çim ekmiştim. Çim ekiminin de videosunu çektim. Onu da ilk defa kendim yaptım. Kendim icadım. Yani bir baka baka yaptık. Tamamen üstüne toprak atmıyoruz. Gübreyle tohumun üstünü kapatarak yaptık. Bakın böyle çok güzel döşek gibi çim oluştu. Bunun videosunu zaten atacağım.